Herkese merhaba, akşam sizlerle birlikte e, Granny oynayacağız arkadaşlar. Granny'yi böyle korku bölümlerden böyle birer birer bölümlerle gideceğiz arkadaşlar. Bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın arkadaşlar lütfen. Evet, hadi gidiyoruz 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 hadi. Birinci gün. Hadi de birinci gün. Evet. on tane şarjımız kalmış arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Ta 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 ta. Siz hepsiniz eşek teksiniz. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar geçen az önce oynadım. Yere atıyorum, kimse gelmiyor. Ananı ben a, ödüm patladı Granny. Ne oldu baba? Korktun mu? He? Oğlum erkek adam korkar mı be? Allah Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ödüm patladı tek başıma evde. Oğlum tüylerim diken diken oldu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ödüm patladı aga ben. Ya ben ödüm patladı lan. Yemin ediyorum ödüm patladı. Kalk kalk oğlum kalk. Kalk oğlum kalk. Masa devirek şu kadını görmek istemiyorum ben. Tak. Al. Böyle gel döverim. Hadi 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 hadi. Ağla ağla. Geldi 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 geldi. Aga. Aga. Aga bismillahirrahmanirrahim. Girip çıkayım mı? Yok ya. Sen mal mısın ya? Arkadaşlar bu kadın delirmiş. Yemin ediyorum delirmiş. Masanın altına girebilir miyiz? Ama kadını... Ananı! Abi! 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 Nerede abi? Abi bismillahirrahmanirrahim. Abi. Ödüm patladı abi.
I see you.
Neredesin oğlum? Nereden görüyorsun beni? Söyle. Abi nereden görüyorsun beni ya? Ha, ödüm patlıyor. Yemin ediyorum bak yandan falan çıkacak diye yanlarıma bakıyorum. Yemin tuzak kurmuş lan. Bak orada bekliyor bak gölgesi.
Bismillah. Bismillah, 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 bismillah.
Ben seni görüyorum geri zekalı.
Bismillah. Abi ya ben şu ya ben korkuyorum. Arkadaşlar şöyle bir fotoğraf çekiyorum. Evet. Arkadaşlar bunu tek siz görebilirsiniz şu anda. Evet. Şu an şöyle bir zoomlarla gösteriyorum her yere. Tamam mı? Ben göremiyorum tabii ki de. Oyun izin vermiyor. Siz bir bakın arkadaşlar. Abi bir şey var mı? Ya bak. Bak şöyle bir şey oynatıyorum. Bir şey var mı? He? Şu an dokunuyorum bir yerlere. Bak, bur bak burası kapı diye hatırlıyorum. Şurası. Evet şöyle ortalarsam iki tamam. Şimdi arkadaşlar bir bakın Granny var mı ya? Yoktur yoktur. Hadi bismillah oyuna devam edeceğiz. Arkadaşlar bu sefer yürüyeceğim. Yeter baba. Yeter baba. Ama abi abi ekran dondu. Abi çok kötü oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Burada anahtar olması lazım evet. Bismillah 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 bismillah. Burada tavan olması lazım evet. Bismillah. Bismillah. Abi. Abi bak sen öldürürüm ha. Bak kadın. Bak kadın. Bak kadın. Bak ananı. Lan lan kalk kalk. Lan kalk. Aa! Aa! Sen deli ben deli lan. Aa! Ya arkadaşlar ben ya kendimi iyi hissediyorum, sesim kısıldı. Abi yeter. Yeter abi yeter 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 yeter. Oyunu baştan başlamış. Haberim yok. Arkadaşlar bakın. Ben bu kadını öldüreceğim kardeş. Tüfeğimi yapacağım, çıkacağım, öldüreceğim kadını bildiniz. Hadi kardeş. Gelin hadi. Götün yiyorsa gel şimdi. Hadi şöyle bir eğilelim. Arkadaşlar arkadan da sesler geliyorsa özür dilerim. Şöyle. Şöyle elimi alıp da bırakacağım. Şöyle kadını. Bismillahirrahmanirrahim. Al abi böyle yere al bak.
Ne oldu lan kardeş? Abi. Abi. Bismillahirrahmanirrahim. Uy bak. İyi çalın manyağı kardeş. Ne oldu lan Granny? Çakalti. Beni görüyorsan neden görmezden geldin? Tövbe yarabbi ya Resulallah. Abi yukarıda olmayayım, tamam. Tamam yerden şöyle yavaşça. Tak. Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer aşağı inecek. Bu sefer aşağı inecek. Bak hadi aşağı. Hadi ye. Yemedi tuzağı ya. Abi sen nereden gidiyorsan ben de oradayım. Kardeş. I see you. Where are you? Where are you? Ay. Ödüm patladı. Yemin ediyorum ödüm patladı. Abi arkamdan falan çıkma. Abi misin? Ablam mısın? Abi lütfen arkamdan çıkma. Aa. Ya şu ses beni heyecanlandırıyor ha. Uy! Uy! Nasıl lan? O nasıl bir şeydi? Dın dın. Şimdi ben çıkarsam oradan bir tane canım gider. Buradan çıkamam. Buradan çıkamam. Bilmiyorum Allah'ım da çıkarım. Bismillah. Atabilir miyim şunu? Haydi bismillah. Haydi bismillah. Hadi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Abone ol, abone olmayı, like atmayı ve bakın Granny'nin vurduğu gibi o like butonunu kırın arkadaşlar. Like butonuna vura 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 öldürün arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Lütfen abone olun, like atın. Görüşürüz. Bay bay.